İsmini kendisinden alan Tuzluca, Iğdır Tuzluca ilçemizdeki Tuzluca mağaraların girişi. Buradan tepeye, yukarılara baktığımız zaman mağaranın ne kadar derinde olduğu, nasıl bir ihtişama sahip olduğu içerideki görüntülerden de anlaşılmaktadır. Gördüğümüz beyazlık bembeyaz. Belki videoda ne kadar beyaz gözüküyor bilemiyorum. Bembeyaz Tuzluca kar mağarasından, tuz mağarasından bembeyaz. Bu gördüğümüz tuz muhtemelen yukarıdan yağmurun sızmasıyla aşağıya akıp gelen kristalleşmiş kaya tuzu.
Bakalım stresimizi alacak mı?
Buraya dikkatinizi çekiyor mu? Herhalde mağaranın tek temasının olduğu yer. Evet, burası daha önceleri toplumun kaya tuzuna ihtiyaç duyduğu dönemlerde tuz mağarası olarak tuz çıkartılarak toplumun tuz ihtiyacı karşılanmıştır. Ama son zamanlarda bu ihtiyaç sona erince Kültür Bakanlığımız burayı bir müze olarak turizme açmıştır. Burası da mağaranın en son kısmı. Gözüktüğü gibi mağaranın gökleri tamamen kristalleşmiş tuz, kaya tuzuyla muazzam dokunuşundan fark ediyoruz. Mağaranın son kısmı burası da.